Herkese merhaba. Bugün Yaprak Dökümü Ayşe'nin sahnesiyle bir analiz yapacağım. Hadi önce sahneyi izleyelim.
Arkadaşını hırpaladı dün.
Ne diyorsunuz?
Tuhaf bir oyun bulmuş. Sözde sıra arkadaşıyla aynı gence gönül vermişler.
Ah.
Ayşe onunla evlenmiş, öbürü de elinden almış. Oyun bunun üzerine kurulu. Bir sürtüşme, bir rekabet, kavgaya kadar varmış.
Evet, aslında burada görüyoruz ki aile içi toksik dinamiklerin, çatışmaların Ayşe'nin üzerindeki etkisi çok bariz. Ayşe sosyal öğrenme e, kuramı dediğimiz noktada ablasının tartışmalarını, ablalarının tartışmalarını gözlemleyip bunu içselleştirmiş. Öncelikle bunu görüyoruz. Peki bunu niye oyun gibi yapıyor dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü çocuklar bu dönemde aslında oyunu bir baş etme aracı olarak kullanır. Büyük ihtimal Ayşe burada yaşadığı üzüntüyü, gerginliği, öfkeyi oyun yoluyla açmaya ve rahatlamaya çalışıyor. O yüzden arkadaşınla böyle bir oyun oynamaya ve bu oyunu ona zorlamaya devam ediyor.